Selam, tekrar ben. Merhaba herkese. Ee, bugün ise sizlere iki ayda nasıl on kilo verdiğimden bahsetmek istiyorum. E, hayatımda hiç altmış beşleri gören bir insan olmadım. Yaklaşık bir altmış dört bir altmış beş boylarındayım. elli elli beş kilolarda hep geziniyor oldum. E, İş hayatına başlamamla birlikte altmış beş kiloyu gördüm. Sadece göbek bölgem değil, ayak bileklerim kocaman olmuştu, ellerim kocaman olmuştu. Gülümsediğimde artık yanaklarım, e, kocaman kocaman şişiyordu ve mutlu olmuyordum, mutlu hissetmiyordum. Ben de sizler gibi YouTube'da birçok şeyi araştırdım. Neler yaptım burada? Akşamları yoğurt kürü yaptım. Yoğurda limon ve pul biberi karıştırıyordum. Onları yemeye çalışıyordum. Hurma diyeti yaptım. Hurma diyetinde sabah sekiz, öğlen sekiz, akşam sekiz hurmayı suya koyup yiyorsunuz. Ama bunların hiçbiri bende fayda gö- etmedi. Gitgide şişiyordum ve istemediğim boyutlara geliyordu artık durum. Maydanoz suları yaptım. E, maydanoz, nane, limon kaynatarak sular içtim. Ama yine dediğim gibi e, iyi bir noktalara gelmiyorduk ve gitgide şişmem beni de mutsuz ediyordu. Artık kendimi iyi hissetmiyordum. Vücut, e, olumlamaya çok inanıyorum, evet, ama kendinizi mutlu hissettiğiniz noktada çok okey olduğunu düşünüyorum. Artık kendinizi mutlu hissetmiyorsanız, giydiğiniz şey için de kendinizi beğenmiyorsanız o zaman bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de artık sağlıklı bir hayata geçmek istiyordum. Çok seyahat ediyordum. Seyahatlerimde gittiğim yerlerin yemeklerinin tadına bakmak istiyordum. Diyet yapamıyordum ya da bir diyetisyene danışmak gibi bir durumum yoktu. Bu sebeple aralıklı oruç, yani intermittent fasting yapmaya karar verdim. Aslında bende reflü da var. Yani mide asitimin yüksekliği durumu da söz konusu. Yapabilecek miyim emin değildim. Çünkü hani o kadar uzun saat beslenmeme ara vermek nasıl olur bilmiyordum. Emin de olamıyordum. Çok araştırdım. Peki nedir aralıklı oruç? Aralıklı orucun belli çeşitli, e, yapılabilecek, uygulayabilecek şekilleri var. Ben vücudumu on altı saat aç bırakıp sekiz saat yemeği tercih ettim. E, bu şeklini uyguladım. Bir diğer şeklinde iki gün boyunca yalnızca beş yüz altı yüz kalori alırken diğer beş gün boyunca istediğiniz gibi besleniyorsunuz. Hangisini uygulamak istiyorsanız araştırıp bulabilirsiniz. Ama ben on altı saat yemeyerek sekiz saat yemeği tercih ettim. Bunları da çeşitli saatlerde yapabiliyorsunuz. İstediğiniz saat kendiniz seçebiliyorsunuz. Ben on iki sekiz saatleri arasında yiyip sekizden diğer gün on ikiye kadar hiçbir şey yememeye tercih ettim. İlk başta açlık krizlerine giriyorsunuz. Evet, hani sabah sekizde uyanıp ya da yedi buçukta uyanıp sekizde işte olduğunuzda on ikiye kadar mide kızıldamalarınızı ve guruldamalarınızı duyuyorsunuz. Ama sonra vücudunuz her şey olduğu gibi buna da uyum sağlıyor. Ee, ben onun dışında bu on iki sekiz arasında her şeyi yedim. İstediğim her şeyi yedim. Hamburgerimi de yedim, bir pizzamı da yedim, pizzamı da söyledim, çikolatamı da yedim. Hiçbir şekilde kısıtlamadım. Kısıtlarsanız belki daha fazla kilolar verebilirsiniz. Ben iki ayda on kilo verdim. Aralıklı orucun biraz bilimsel temellerinden de bahsetmek istiyorum aslında. Notlar aldım buraya da. E, aralıklı oruç intermittent fasting olarak geçiyor. on altı saat içerisinde vücudunuzu aç bıraktığınızda insülininiz düşüyor. İnsülininiz yaklaşık yüzde otuz birlere kadar düşerken kan şekeriniz de yüzde üçlere kadar düşme sağlıyor. Yapılan çalışmalarda bunun sonucunda düşük insülin sonucunda, e, depolanan yağların kullanıldığı fark edilmiş.
Farelerde yapılan bir çalışmada da yaşam süresinin yüzde otuz altı ya da seksen üçlere kadar arttığı fark edilmiş. Yine hayvanlarda yapılan başka bir çalışmada bizim B D N F diye adlandırdığımız Brain Derived Neurotrophic Factor dediğimiz aslında sinir hücrelerinin oluşmasını, yeni sinir hücrelerinin büyümesine sebep olan hormonun faktörün arttığının fark edilmiş ve bu da Alzheimer hastalığına önlem olarak, e, bir faktör olduğu için Alzheimer hastalığının da gecikmesine, Alzheimer hastalığının da önlenmesine sebep olduğu yapılan hayvan araştırmalarında fark edilmiş. Yine büyüme hormonu seviyeleri beş kat daha artarken bu yağ yakımının artmasına ve kas kazanımının, e, fazlalaşmasına sebep oluyor. E, burada mesela sporcular da çok uyguluyor, yurt dışındaki insanlar da çok uyguluyor. Birçok kişiden görmüşsünüzdür, belki duymuşsunuzdur. Intermittent fasting'de birçok kilo veren kişi var. Sanatçılardan da var, ünlüler de var. Hatta Hollywood'daki insanlara sorduklarında hani siz bu kadar davetlere gidiyorsunuz, yemeklere gidiyorsunuz, o kadar çok şey yiyorsunuz, nasıl zayıf kalıyorsunuz? Ya da özellikle New York'ta insanların, e, çok fazla yemesine karşı bu sorulduğunda aralıklı oruç uyguladığını söylemişler. Kahvaltı günün en önemli öğünü, ben de katılıyorum. Peki bu sözün nereden çıktığını biliyor musunuz? Bu söz aslında bir Cornflakes reklamından çıkıyor. Yani kahvaltı günün en önemli öğünüdür diyen bir Cornflakes firması. Evet, kahvaltı yine de günün en önemli öğünü ama kahvaltı saat kaçta yaptığınızla ilgili değil. Bence vücudunuza aldığınız ilk şeyle ilgili olduğunu düşünüyorum. on ikide daha az ağır şeyler yerseniz daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben de ilk on ikide e, yemek yemeye başladığımda daha az, e, şey, ağır olan şeyler yedim, daha hafif şeyler yedim, onu söyleyebilirim. Ee, onun dışında yürüyüş ya da başka bir egzersiz yaptım mı? Ee, buna ekleyebileceğim öyle koştum ya da bir egzersiz yaptım, fitness yaptım diyebileceğim bir şey yok. Sadece intermittent fasting uyguladım ben. Sonrasında yogaya başladım ama yogaya başladığım süreçte zaten kiloyu vermiştim. altmış beş kilodan elli beş kilolara kadar inmiştim. Artık böyle ayak bileklerimin şiştiği, vücudumun, e, inmesi söz konusuydu. Çevremdeki herkese intermittent fasting'i söylüyorum. E, yapın, gerçekten sonuçlarını göreceksiniz diye. Hatta bir iş arkadaşıma söylediğimde her hafta beni arıyor. Bu hafta işte üç kilo oldu, sekiz kilo oldu diye. E, çok büyük faydalarını gördüğünü de söylüyor. Bence siz de görebilirsiniz. Peki on ikiye kadar ne yiyebilirsiniz, ne içebilirsiniz? on ikiye kadar yalnızca su, yeşil çay, kahve, şekersiz ya da sütsüz ürünler yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Ee, hiçbir şekilde şeker almamanız lazım ki insülin seviyeniz yükselmesin. Ee, yine sekizden sonra da şekersiz çay, su, e, yeşil çayla hayatınıza devam edebilirsiniz. Yine kahvede istiyorsanız alabilirsiniz. Aslında bu da bilimsel bir tabana dayanıyor. Bu da iki bin on altıda ödül, ödül almış bir otofaji yöntemi. iki bin on altıda Tıp ve Fizyoloji Nobel Ödülünü aldı otofaji. Yanlış okuyacağım muhtemelen. Yoshinori Osh-, Ohsumi tarafından, e, ödül alındı. Intermittent fasting bizim otofaji yolağımızı hızlandırıyor. Otofaji nedir? Kendi kendini yemektir. Aslında hücrenin kendi kendini yemesidir. Lizozom, e, tarafından gerçekleştirilir. Hücre zarı izole edilir. Lizozomlar hücre bileşenlerini parçalar.
Burada mesela Pittsburgh Medical Center'daki bir doktor, Doktor Colin Kemp demiş ki vücudun doğuştan gelen dönüşüm programı. Aynı zamanda şimdi vücudumuzda atık hücreler var. E, glikoz parçalandığında oluşan ketojenik hücreler, yani istemediğimiz ketojenik body'ler var. Doktor Colin'in dediği kanserli büyümeler, obezite, diyabet gibi bozukluklara dur diyebilecek bir çark diye otofajiyi tanımlıyor. E, otofaji yolağı aslında kanser çalışmalarında da çok kullanılan bir beslenme uzmanı değilim, bir diyetisyen değilim ama ben de çok faydalarını gördüğümü söyleyebilirim. E, yalnız şöyle bir şey var intermittent fasting, aralıklı orucun. Bıraktığınızda iki üç hafta normal düzene geçtiğinizde, yani sekizlerden sonra yediğinizde biraz almalar başlayabiliyor. Tamamen almıyorsunuz evet ama bir iki kilo kazanıyorsunuz. Yani on kilo verip belki bir kilo almanız söz konusu oluyor. Ama inanın bana, e, vücudunuzu bu düzene soktuğunuzda çok fazla etkilerini gördüğünüz için artık böyle devam edeceksiniz. Ben reflümün azaldığını hissediyordum. Sabah midem, midemin hani rahat ve serbest uyandığını hissediyordum. Zaten uyanır uyanmaz nasıl acıkabiliriz ki? Akşam yedi ki üzerine uyuduk. Yani uyanır uyanmaz ben acıktım psikolojisini kendimize, e, yönlendiriyoruz. Doktor Öz de mesela artık şey diyor, hani kahvaltı hani gereksiz bir öğün vesaire diyor. Ee, yine zamanında, bu arada elektrikler kesildi ama devam <laughs> edeceğim. Zamanında İbn Sina hastalıktır, iki öğün sağlıktır demiş. Birçok bilim adamlarının da bu yönde, e, söylemleri söz konusu. Japonlar özellikle iyi beslenme, uzun yaşama konularında biraz daha dikkatli ve Japonya'da çoğu insanın da uyguladığı yöntemden biri olduğunu, e, araştırmalarım sonucunda gözlemleyebildim. Siz de araştırın. Birçok bilim insanının, birçok, e, kişinin vermiş olduğu, e, bununla ilgili yayınlar söz konusu. Ben yine demin bu bahsettiğim insülinin düşürmesi, fare üzerinde yapılan çalışmalarla ilgili deneylerin hepsini koyuyor olacağım aşağıya. N C B I'de bulabilirsiniz. Siz de araştırırsanız, sizin de ilginizi çekerse, yaparsanız gelişmeler olursa bana atmanızı rica edebilirim. Ee, sizin de mutlu olacağınız bir yaşam stili olduğunu düşünüyorum. Artık yaşam stiline döndü benim için bu durum. E, bu şekilde yaşıyorum artık. Bu şekilde besleniyorum artık. Bu arada arada böldüğüm zamanlar oluyor mu? Evet oluyor. Mesela bir arkadaşımla dışarı çıkıyorum. sekizden sonra bir şeyler içiyor oluyoruz. Tamam, o gün artık unuttum, öldü, artık dönemeyeceğim buna diye düşünmüyorum. Diğer gün dengeliyorum. Diyelim ki ben o gün onda bir alkol içtim, e, ya da onda yemek yedim. Arkadaşlarımızla gittik. onda yemek yedim. Diğer gün ya on ikide açıyorum, tekrar normal düzene girmesini bekliyorum. Ya da diğer gün saat ikiye kadar bir şey yemeyip yine on altı saat açlık, e, devam ettirmeye çalışıyorum. İlla sabah on iki akşam sekiz mi yapmanız lazım? Hayır, böyle bir durum yok. Eğer derseniz ki ben daha erken yemek yemeyi bitirmek istiyorum, o zaman isterseniz sabah onda yiyip akşam altıda da bırakabilirsiniz. Ya da sabah sekizde yiyip akşam dörtte de bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin oluşturabileceğiniz denge. Ama özellikle bu on altı saatlik dilim çok önemli. on sekiz saat yapanlar da biliyorum. Özellikle erkeklerde kas kütlesinin artışı için on sekiz yapan, on sekiz saat yapan insanlar olduğunu da biliyorum. E, ya da bazen, e, buna geçiş devresinde on iki saat, on altı saat yerine on iki saat yapan insanları, on altı saat yerine on dört saat yapan insanları da biliyorum. Umarım size de faydalı olmuştur. Umarım sizler için de bir adım olur bu. E, yapmaya karar verirseniz, yaparsanız, sormak istediğiniz şeyler olursa aşağı yazın lütfen. Okuyor olacağım hepsini. Kanala daha fazla paylaşımda bulunalım istiyorsanız kanala abone olursanız çok sevinirim. E, ben birçok alanda videolar çekmek istiyorum. Beslenme olsun, sporla ilgili olsun ya da şu an bir süreçteyim biliyorsunuz ki ev diziyoruz, yeni eşyalar alıyoruz. Bunlarla ilgili videoların da gel- gelecek olduğunu söyleyebilirim. Ee, kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, belki güzel bir arkadaşlığımız da kurulur bu yöntem ile. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.